Merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi bir. Güzel, karlı bir Isparta sabahından herkese merhaba. Evet. Yamuk Gaga Kazlar Vadisi'nde vadimiz karlar altında. Hadi çocuklar. Kazlara, ördeklere bayram olacak da. Ama bu e, tavuklar, gerçi tavuklar çamurdan daha iyidir herhalde. Kar yağ çıkmasınlar dışarılara, içeride dururlar. Hadi bakayım. Yana geçin yavrularım. Şimdi savaş çıkar yoksam. Kalın diyeceğim de. Geceden kalmamış yem, tamam bitirmişler. Hop hop. Öyle vallahi billahi. Kıçımızı çevirmeye gelmiyor. Isıracak. Hadi. Ben de bunların şey yapmaya karar verdim. Şu tepeliyle yamuk gaga, bunlar ilk senenin babaçları. Diğer ee, anaçlardan, erkeklerden diyelim. E, bir orta <laughs> yamuk gaga da saldırıyor. Manyak. Eski erkekleri şu orta orta şey, seviyedeki erkekleri keseyim diyorum. Dört tane mi var? Üç mü var? Dört var herhalde. Hem yamuk gagayla büyük dayaktan kurtulsun. Onlar en azından şeylerle takılıyorlardı. Yeni nesil erkeklerle. Yani bu sene dediğim gibi bu fiyatlarla beraber, yem artışlarıyla beraber civciv sezonu şey, her şey nasıl olacak bilmiyorum. Çok büyük bir belirsizlik. Allah! Geçemedim. Ortada. Öncelikle şu kazları bir salalım. Hadi bakayım. Bunlar da ilk defa kar görüyorlar. Ee, ilk büyükleri çıkardığım zaman çıkamamışlardı ama bunlar öyle şey yapmadılar. Çıktılar. Fakat bizim o sakat erkek çıkamadı. Hadi. Aman aman. Ne var lan? Hele artiste bak. Hele vallahi bunlar burada burada da birbirlerine giriyorlar lan artık. Dar alanda da. Oy oy. Evet, şunun gözünde biraz problem var. Kanadı iyileşti ama göz devam. Yani onu yapacak bir şey yok. Hemen gidip kavga ediyor. Ya işte şu erkekler en azından bunlar kalsın. Ya aslında dişilerden de biraz keseceğim. Başka şey yok. Bunlardan kessem dedim, yenilerden. Bunlardan kesmeyeyim çünkü bunlar en azından sezonu yumurtlayacaklar. Öbürküler sezonu erken açtı. Ne yaptınız lan yemi? He? Bunlar iyice sapıttılar. Bunları azaltmam lazım. Evet.
Bunları azaltmam lazım. Yiyecek de bir şey bulamadılar tabii karda. Ne haber yo? Size de yemeği ayarlayalım. Şimdi şunları salacağız. Bunlar oraya girsinler. Bakalım. Evet. Öncelikle şunları bir ayarlayayım. Ondan sonra çekimlere devam edeyim inşallah. Görüntü nasıl oluyor göstereyim onları da. Evet. Bunları da salalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Evet. Şuraya yem koyalım. Oo, kar yiyorlar işte. Hadi çocuklar bir çekilin bakayım. Haydi. Haydi. Durun. Evet. O maşallah, öyle öyle öyle. <laughs> Oh kafam. Allah ya Rabbi. Kafayı vurduk. Kafada şapka dolunca böyle bir şey oluyor. Ne o? Tutturamıyorsunuz. Alçak şey. La oğlum kızım. İçine girme. Aman aman. Neyse. Şu vatandaş da kalkacak. Arkadaş. Tavuklar da buraya yumurtlamaya başlamış. Bu gurk. Ee, Amerikan ördeğimiz. Tamam tamam kapat. Tüyünü bırakmadılar lan şerefsizler. Tavuklar girince çamurla beraber ayakları çamur. Adamın tüylerini alıp gidiyorlar. Baba ne yapıyorsun? Ha? Dün de pazar artığı toplayayım diye gittim. Bu sıralar bizim bu mahalleninkini bir amca dede sakallı amca şey yaptı. Bırakmıyor anasını satayım. Kalmıyor ondan. Evet. Şöyle buraya koysun bakalım. Şöyle bir yere koyacak bir yer bulayım da. Çeke koysun şurayı. Heh. Çekiyor mu lan? Çeker. Çekecek. Çekmeli. Hı. Şöyle çekiyor. Evet. Şu yeşilliklerden de atalım. Yesinler öyle. Alın bakalım ha. Sadece bunlara vermeyelim tabi. Buradakiler de aç kalması tavuklara da.
Hala niye kalıyorsunuz lan?
Evet arkadaşlar. Ne alemde ne çekti ne yaptı bilmiyorum ama çekim devam ediyordu. <coughs> Elhamdülillah. Pazarlardan işte topladığım e, marul yaprağıdır, dolmalık biberdir falandır filandır atıverdim. Şöyle dursun. Peki bizim yumurtalardan haber var mı? Yumurtladılar mı ki sağa sola? Neyse. Yem ıslatayım. Yemleri bitmiş. Şunları yerler. Yem oralara koyduk. Oralarda var. Falan filan. Durum bu arkadaşlar. Karlar güzel bir hava oluşturdu. Yani burada bir. Değil mi lan? He? Hadi bakalım babaanneniz geldi. He? Kıymalı bulamaç yaptı. Annem. <laughs> Ekmekle verdi. Ama bunlar da uyanık arkadaş. Ekmeği yemiyor. Demek ki o kadar aç değil. Karnları zaten şişik vaziyette. Oğlum o kadar emek çekiyoruz. Üniversiteden ekmek kaçırıyoruz lan. Yiyin bunları. At, atılan ekmekleri, topladıkları ekmekler var. Buralardan alıyorum. Her gittiğimde beşer onar getiriyorum bunlara. Bir gün soracaklar ne oluyor lan, nereye götürüyorum bu ekmekleri diye. Evet. Durum bu. Evet arkadaşlar. Oo, kar bile kürüyorlar lan. Vay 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 vay. E, ne yapacak değil mi? E, yolun anasını ağlatmayın. Yavaş gidin yavaş. Zaten yollar şey. Evet. Durum bu arkadaşlar. Hepinize sağlıklı mutlu günler. Allah'a emanet olun. Oh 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 maşallah maşallah. Kulu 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 kulu. Kodum sizin kavga videolarınızı. Sos sizi rezil edeceğim sosyal medyada. Öyle kavga etmeyi görün. Ya. Millet kınıyor kardeşler kavga ediyor diye ya. Sosyal medyaya düştünüz gari. Siz ne etseniz iflah olmazsınız.